Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir aylık hesabı açacağız arkadaşlar. Bir ay boyunca biriktirdiğimiz hesabımızı şöyle görelim arkadaşlar. altmış, altmış ikiye kadar biriktirdik. Şu anda doksan iki tane yazıyor, görüyorsunuz Brawl Pass'te. Ve kupa yolunda da sekiz bit var. Yanında Ömer Faruk var. Ve yirmi sekiz tane de karakterimiz var.
Aynen.
<laughs> Bu ne? Şöyle bir sessize alalım da rahatsız etmesin kimse. Ee, şöyle yirmi sekiz tane karakterimiz var. Pam eksik, Griff eksik. Yani e, Buzz var.
Oo. Ben beş diyorum ya.
Burada beş mi diyorsun?
Aynen. Her şeye dahil beş.
Şurada Buzz var.
Hatta altı da diyebilirim.
altı mı diyorsun, beş mi diyorsun?
Evet.
Bak ona göre ben diyeceğim.
Ee,
<laughs>
beş diyorum ya.
beş mi?
Aynen.
Ya bak bir buradan alacağız. Buzz'ı alacağız. Bir şuradan da sekiz biti alacağız. iki. Ben altı diyorum ya. Bir farklılık olsun, altı diyorum.
Kaç çarpı?
Şöyle bir oranlarımıza da bakalım. Aa bak buradan da şeyler gelmiş. Bu ne? Buraya basmıyorduk, tamam. Yanlış yere bastık.
yedi.
Efsanevi yedi. Yani bir gizemli, gizemli çıkarsa çok güzel olur.
Çıkabilir.
Şuraya bir şey yazalım ya. Ne yazalım söyle. Şeyini yazmışız ama durduralım.
Yok. Mose.
Mose. Tamam. Mose'yi yazdık arkadaşlar. Şanslı kod mu? Bakacağız.
İnşallah.
Hangisi? Buradakiler mi açalım? Nereye açalım?
Evet, buradakiler açacak. Zaten yok hiçbir şey.
Tamam.
Sanki küçük kutular.
Tamam. Bunu hangisine verelim? Kime?
Hep bence ee, şöyle bakayım.
Kime verelim? Söyle.
Ay, <laughs> Max gibi duruyor şu. B'ye verelim.
Ha bir. Tamam, sen seversin diye.
Heh.
<laughs> Bu arada arkadaşlar kaç tane karakter var çıkar? Sizler de videoya başlamadan önce yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoya da mük yazın. Ee, mük dedikten sonra B'ye verdik. Hemen sekiz bit.
sekiz bit.
Tamam, çok güzel.
bir.
Tamam, bu bir. Kupa yolundan bir tanesini daha eksilttik.
Hemen baz alak.
Hemen aynen şuraya lan bas çıksa üzülürdüm lan.
Ben de bir an dedim küçük kutudan da çıkmaz herhalde.
Aynen.
<laughs> Bazı yazdım iki.
Evet, güzel güzel bas. Baz da var. Güzel. Karlı da alalım. Şunu da search'ü karlı.
O kadar çok güzel.
Ya bu bence bayağı e, taş eder ya.
yüz elli taş bence.
yüz elli mi bilmiyorum da yüz yirmi beş falan eder.
yüz elli rahat eder.
<laughs> yüz yirmi beş var mı?
Yok.
<laughs> De, sırayla mı gidelim burada?
Sırayla gidelim.
Haydi mega kutu o zaman.
Hadi beş.
beş. Tamam, birincisinde beş.
Aynen daha yerdir.
İki tanemizi aldık biz. Kafamız rahat şu anda. Büyük kutu. yüz.
Oyun çıkmaz.
Ya yüz on üçte vermezsin. Rozeti en son açıyoruz. Tamam.
Aynen Rosetta neyse.
Griff'i bulabilir miyiz?
Hadi.
Griff'i çok merak ediyorum ya.
İnşallah çıkar ya.
Bize verir mi ki ya?
Mega kutu.
Haydi bakalım.
D. beş.
beş. Allah'ım. Ya niye vermiyor? Ağlıyorum. Şuradan bir büyük kutu.
Hadi bakayım. seksen dokuz.
seksen dokuz. Lan be, bir yansa var ya. Çok tatlı olur be. Bunu da vermedi. Şunun birisine verelim ya. Kime verelim?
Bir.
Bir nerede?
Ya da bazan versek.
Bazan verelim ya.
Aynen bazı verelim ya.
Yeni karaktere verelim ya. Buzu. Buzu.
Buzu bitirelim.
elli bir. Hadi.
elli bir. Ya nasıl vermiyor ya? elli bire de vermedi. Şimdi burada yüz.
Hadi. yüz üç gelebilir.
Gelebilir. Gelebilir. Geliyor.
Geliyor.
İşte bu. Geliyor.
Hadi bakayım.
Ne geliyor?
Grip.
Pem. Koley.
Colette.
Aa, bu arada şeylere de bakmadık da.
Daha Lou Gale falan da yok.
Ba- bakalım dur, onlara bir bakalım. Neler eksikmiş. Bir merak ettim şimdi. Kromatiklerden de gelme ihtimali var.
Lou Gale.
O Lou Gale, bir de şey var.
Bell.
Diğer adamın ismini söyleyemedik. Tamam, Colette güzeldir.
Aynen. İyi başladık hadi.
Ben doksan altı.
Bir de yirmide ver, daha mutlu ol.
Tamam. Verecek mi?
İnşallah.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Bakacağız. Haydi. Ah be, vermedi. Devam ediyoruz.
Hadi.
Şöyle elli bir.
elli bir.
Ama iki yazdı. üç yazsa şunu alalım. Şimdi burada mega kutudayız.
Mega kutu hadi. Hadi.
Haydi. Haydi.
Hadi. beş.
Ya nasıl ya? Arkadaşlar yüz yazınca bir gördünüz yine verdi. yüz yazınca verme ihtimali oluyor. elli altı.
elli altı.
Ya vermedi be.
Hadi bakayım yirmiye geldik. Çık.
Hadi yirmide vermen gerekiyor artık.
Çık.
Haydi.
Haydi.
Hay.
Ah kastı bir an.
Lan nasıl ya? Kastı bir de.
Aynen.
Custom game. Olmadı. Olmadı. Devam ediyoruz. Şöyle küçük kutu. Oo, tek delu.
Oldu. Tekte.
Güzel.
Ay, çok iyi.
Tek delu. Arkadaşlar tek de çıkartıyoruz biz ya. Tek de küçük kutulardan çıkmasına bayılıyorum arkadaşlar ya.
Bir de hiç beklemediğimiz bir yerde çıkıyor ya, daha çok güzel oluyor.
Aynen. Daha tatlı oluyor.
<laughs> Yok.
yetmiş altı yazdı. Bu arada Ömer beş oldu ha.
Oldu.
beş oldu mu lan?
<laughs> Yok dört oldu, dört.
dört mü oldu?
Aynen dört oldu.
Tamam dört olsun hadi.
Hadi bakayım gelir mi? Gelmedi.
Ah be, gelmedi. Şunu verelim kime? Baza verelim. Baz.
Bas.
Buzi'ye verelim. Şöyle küçük kutu.
Hadi.
Bunu da vermedi. Devam. Büyük kutudayız.
Hadi. yetmiş dört.
yetmiş dört. Ah be, vermedi.
Zor.
Büyük kutu.
Hadi.
elli beş.
elli beş. Ah be.
Vermedi be. Vermedi. Bazi neredesin Bazicim? Bazi'ye verdik.
Hadi bakayım.
Şuradan ya yüz yedi.
yüz yedi.
Bütün ümidimizi bitirdin be.
Aynen.
Ümidimizi bitirdin.
Okul numaram diyecektim de <laughs> eskide kaldı artık.
yüz yedi. Aynen artık.
<laughs> kırk dokuz.
kırk dokuz.
Yok.
Böyle kutu açılımı videoları sık gele gelecektir şu an.
Hadi.
altı.
yedi.
beş.
beş. <laughs> Ne zaman yedi sen?
<laughs> Ama yüz altmış dört altın nedir ya? Altını bari fazla ver be. Altını da fazla vermiyor.
otuz dört diyorum ben.
otuz dört mü? Ben de otuz yedi.
Evet kırk altı. Hadi.
kırk altı.
Çıkmadı.
Bu arada oranımıza da birazdan bakarız. Haydi. kırk bir gelebilir.
kırk bir. Yakın. D.
Ah be. Şunu da basalım. Hemen şunu da alalım. Devam. Devam.
Hadi.
Lan be, vermedi. Devam.
Hadi. D.
Haydi be.
beş.
Abi nasıl vermiyorsun ya? Mega'dan yazmadı gitti.
Oran kaç oldu acaba? Şunu da yazma.
Orana bakalım bir. Orana bir bakalım. Bazi'ye verelim şunu da, orana hemen dönelim ya. Şunlardan şöyle bir gidelim. Nereye gittik ya? <laughs> altı.
altı düş.
Yani biraz düşmüş ama iki tane destansı çıktı aslında.
Aynen. Kromatik.
Yani destansı oranda olduğundan dolayı onun ikisi de.
Aynen.
Haydi bakalım.
kırk gelir mi?
kırk gelebilir.
Geliyor.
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 İşte bak orana baktık.
Hadi Grip ver.
Orana baktık, Griff geliyor.
Grip. Grip.
Griff! İşte bak Griff gelecek dedik.
Grip çıktı be. <laughs>
Griff gelecek dedik, geldi. Kral geldi. Bence arkadaşlar şu anki Brawl Stars'taki en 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 fazla hasar hasar veren çok güzel bir karakter bence arkadaşlar.
Güzel.
Çok güzel oldu.
Ya bana göre eşi Grif baksam on üzerinden e, sekiz buçuk ya da dokuz veririm.
Hı. Aynen bayağı iyi. Leon gibi bir şey bence bana kalırsa.
Aynen. Bence de. Bana göre Leon'dan güzel.
seksen sekiz.
Ya Crow'dan da.
Ha, o da olabilir. Ha o da.
Ya Crow ama ben Crow bir sevmemezliğim var.
<laughs>
kırk dokuz ya da gıcıklığım.
Aynen kırk dokuz. Aynen olabilir.
<laughs>
Griff'e mi versek ya?
Yeni karakter.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Baza devam, tamam. Baza devam. Bu arada daha açacağımız bir sürü kutu var.
Hadi.
Bakacağız.
Ama daha büyük bir tane daha çıkar be.
Daha çıkar mı Ömer? Çıkmaz dedi.
Çıkar çıkar çıkar.
Çıkmaz dedi. <laughs> Bana çıkmaz dedi. Haydi.
Hadi.
Lan be.
<laughs> Çıkmaması yok.
<laughs> Daha mega kutularımız var herhalde ya.
Var var, daha yirmiye kadar var.
Oy daha var. Allah.
Hadi.
Lan küçük kutudan da çıkmadı. Devam. Büyük kutudayız şimdi.
Hadi.
Haydi. elli dört.
elli dört.
Yok ya, vermez ya.
Hadi.
elli dördü vermiyorsun reis. Buradan hemen Bazi'ye verdik.
Basayım.
Hemen küçük kutu.
Hadi bakayım. Aa, Kral!
Oo Crow! Oo!
Kral!
Tekte Crow çıkar.
Ne oluyor be?
Arkadaşlar bak biz bu tekte çıkarmayı biliyoruz arkadaşlar. Tekte Crow çıkarttık bak.
Luna çıkarttı. Grip de çıktı.
Abi bak biz var ya arkadaşlar. Siz biliyorsunuz benim ne kadar şanslı olduğumu biliyorsunuz. Nasıl çıkarttık? Crow'u ne zamandan beri çıkarmıyorduk.
Oha. Ya Colette mi değil mi bu ne?
Çok mutlu olduk be. İnanılmaz. Colette'i çıkarttık.
Aynen sonra Colette'i çıkarttık dedi.
Zaten inanılmaz arkadaşlar. Woo! elli iki.
İyi ki çıkmaz.
Ömer bir tane daha çıkar mı?
Dur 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 ben biliyorum. <laughs>
<laughs> Nefes al. Nefes al. Crow tekte çıkarttık arkadaşlar. Woo!
Tamam.
Çok güzel. Bir aylık hesap.
Hadi.
Haydi.
Hadi. Altı!
Altı. Ne? Bir daha geliyor. Gel Leon.
Be!
Leon.
Spike!
Leon. Leon var mı bu arada ya bu hesapta bilmiyorum.
Yoktu galiba.
Leon. Leon.
Hadi. Max!
Max. Oy. Oğlum bu kaç tane karakter çıktı?
Çok iyi. Bu kutu açılımı çok iyi.
Arkadaşlar bir aylık hesap mükemmel arkadaşlar bence. Tekte Crow çıkarttık arkadaşlar. Baza devam. Tamam.
<laughs>
Baza devam. Bizim olayımız baz. Haydi bakayım.
Acaba Mosin'in katkısı var mı?
Aynen. Arkadaşlar şanslı kod bence. Şanslı kod.
Hadi.
kırk üç.
kırk üç. Ah.
Ha, artık her şey çıkabilir.
İnanılmaz var ya.
Hadi.
İnanılmaz. beş.
beş.
Tamam. Tamam, güzel güzel güzel.
On.
Ama efsanevinin ardında birazcık şeyi verdi.
Çok iyiydi. Gizemli verdi.
Gizemliyi verdi.
Bence artık biraz nefes al. Ve yeterli.
Verir mi?
Her gibi oldu.
Verir mi?
kırk altı derken kırk altı oldu, heyecanlanıyorum.
Ah. <laughs> İnanılmaz heyecanlandık arkadaşlar.
Hadi. kırk yedi.
kırk yedi. <laughs>
Ah, yeter.
Bunu kime verelim?
Bazi, bazi.
Hemen Bazi'ye. Bu arada sen, Sandy'miz varmış bu hesabımızda. Haydi bakalım.
Hadi. Hadi. beş.
beş. Ah be.
Daha on kademe daha var.
Devam devam. Daha var, açacağımız kutular var.
Hadi. otuz sekiz.
otuz sekiz. Gelebilir ama gelmeyebilir.
Gelir gelir. Ah be, gelmedi.
Gelmedi. otuz sekize gelmediğini görmüştüm çünkü. Ee, biz açılımlarda çıkmamıştı.
Yine heyecanlandım.
Neyse, bayağı heyecanlandık. Ama vereceksin.
Hadi.
altmış.
altmış.
Vermedi.
Yok.
Tamam, Crow'a güç, güç puanı verdi. Güzel. Tekte Crow çıkarttık arkadaşlar.
Hadi.
Devam ediyoruz. Şöyle bir şöyle bir bastık.
Şunu da alalım.
Devam.
Hadi.
Şimdi büyük kutu beş.
Hadi. beş.
Tamam.
Hep yüz doksan dokuz verdi daha. Üçlü efendim yüz doksan dokuz.
Aynen, iki yüz niye vermiyorsun? Supercell. Hadi bakayım. <laughs> yüz iki.
yüz iki.
Baksana, bundan yüz, yüz veriyor abi. Ben anlamıyorum bunu ya.
Oh.
Şöyle bir inanılmaz gidiyoruz şu anda. Büyük kutu kırk üç.
Hadi bakayım. Hadi. kırk üç.
Aa, vermedi.
Gelmedi be.
Bu arada bayağı karakter verdi. Kaç karakter verdi bilmiyorum da.
Bazi.
Biz yedi sekiz tane verdi herhalde.
Yok. yedi verdi. Ama efsanevi gizemli verdi.
Verdi bayağı yani.
Yok sekiz.
Aynen. Bayağı iyi gidiyoruz.
Bilmiyorum. Heyecanlı.
Aynen, bayağı heyecanlandık. kırk sekiz.
kırk sekiz.
İnanılmaz.
Geliyor.
Yine geliyor. Bunda Leon.
Hadi.
Leon. Çok inandım. Leon.
Geliyor.
Gale. Çok güzel. Lan, ulan ne kadar kromatikleri bitirdik.
<laughs>
İnanılmaz. İnanılmaz gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi büyük kutudayız. Haydi bakalım.
Hadi.
seksen yedi.
seksen yedi. Zor.
Artık vermez herhalde ama ben şunları alacağım.
Belli olmaz.
Belli olmaz bu. Adamdır Supercell.
Hadi.
Sev Lan çok <laughs> bir anda gitti.
Hadi. Bir anda açıldı. Hiç beklemiyordum.
Biraz bekleseydik. Supercell reis ya. Ayıp ediyorsun ha.
Sakin.
<laughs> Şaka şaka biz yapıyoruz.
Hadi.
Haydi.
Eh, elli beş.
elli beş. Tamam, ellilere vermiyorsun zaten de.
Hadi son. Buradan da bir şey çık.
Son mega kutu. Haydi bakalım.
Hadi.
Haydi.
Hadi. beş.
beş. Tamam.
Tamam. Çok iyi.
Arkadaşlar.
on üzerinden on bence.
Arkadaşlar inanılmaz sekiz tane karakter çıkarttık.
Rahat on alır. Git.
otuz altıya yükselttik bu hesabımızda arkadaşlar.
Ah.
Crow çıkarttık. Küçük kutudan Lou ve Crow çıkarttık arkadaşlar.
Tekte. Griff çıkarttık.
Griff çıkarttık. Her şey çıktı arkadaşlar.
Make.
Max çıktı. Bu videoda her şey var herhalde. <laughs>
Şey yok. Süper Ender. <laughs> Onlar da yoktu zaten.
Aynen, Süper Ender yok.
Onun dışında hepsi çıktı.
Ama inanılmaz bir şekilde bize Pam çıkmadı.
Kromatik, destansı, gizemli, efsanevi. Evet.
Bu, bu bence ilginçti yani. Pam.
Ben var tüm destansı sonunda her şey çıktı.
Ben bunu şanslı şanslı e, şuradaki e, şanslı koda bağlıyorum arkadaşlar.
Mose'den.
Sizler de bu kodu yazarak iyi şeyler çıkartabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir video oldu. Videonun altına mük kralsın yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.